Sizlerle bugün kaybetme korkusu üzerine konuşacağım. Kaybetme korkusuyla başa çıkmanın etkili yollarını öğrenmeden önce kaybetme korkusu nasıl bir duygudur, ne şekilde ortaya çıkar gelin öğrenelim. Biliyorum ki kaybetme korkusunu yaşamayan kimse yoktur. Kaybetme korkusu genellikle bir şeyi kaybetme veya başarısız olma düşüncesiyle ortaya çıkan bir duygudur. Bu korku iş, ilişkiler, sağlık, güvenlik veya gelecek gibi çeşitli alanlarda ortaya çıkabilir. Kaybetme korkusu, çoğu zaman insanların konfor alanlarından uzaklaşması, başarısız olmaktan veya değerli bir şeyi kaybetmekten kaçınma isteğiyle ilişkilidir. Önceki kayıplar, başarısızlıklar veya olumsuz deneyimler, kişinin gelecekte benzer durumları yaşama korkusuyla ilişkilidir. Bu tür deneyimler, kişinin güvenini sarsabilir ve risk almaktan kaçınmasına neden olabilir. Toplumun belirli normları ve beklentileri, bireyin başarısızlıkla sonuçlanan durumların toplumsal olarak kabul edilemez olduğu düşüncesini güçlendirir. Bu beklentiler, kişinin kaybetme korkusuyla başa çıkmasını zorlaştırır. Mükemmeliyetçilik eğilimleri, kişinin her zaman en iyi olma, mükemmel performans gösterme ve başarılı olma baskısını hissetmesine neden olur. Bu durum, başarısızlık korkusunu artırabilir. Her şeyi kontrol etme isteği, kişinin karşılaştığı durumları yönetme arzusuyla ilişkilendirilebilir. Ancak kontrol dışındaki faktörlerle başa çıkma konusundaki güçsüzlük hissi, kaybetme korkusunu tetikleyebilir. Kişinin kendi değerini başarı ve kazançlarla ölçmesi, başarısızlık durumunda kendine olan güvenin azalmasına neden olur. Bu durum kaybetme korkusunu artırır. Kaybetme korkusu genellikle belirli bir şeyi kaybetme riskiyle ilişkilidir. Kişi bu riski almaktan kaçınarak kendini koruma içgüdüsüyle kaybetme korkusunu artırır. Belirsizlikle başa çıkma yeteneği kaybetme korkusunu etkiler. Belirsizlikle yüzleşme zorluğu, kişinin kontrol dışındaki durumlarla başa çıkma yeteneğini sınırlayabilir. İlişkilerde yaşanan korkular, bir kişinin birini kaybetme veya terk edilme korkusunu tetikleyebilir. Bu durum genellikle güven duygusunun zedelenmesiyle ilişkilidir. Diğer insanlardan gelen olumlu geri bildirimlere aşırı derecede bağımlı olan bireyler, başarısızlık durumunda toplumsal reddedilme korkusu yaşayabilirler. Kaybetme korkusu, bireyin yaşamını önemli ölçüde etkiler. Bu etkiler genellikle duygusal, zihinsel ve davranışsal düzeyde ortaya çıkabilir. Kaybetme korkusu genellikle yoğun stres ve kaygıya neden olur. Bu durum bireyin sürekli endişe içinde olmasına, uyku düzeninin bozulmasına ve fiziksel sağlık sorunlarına yol açar.
Bireyin hedeflere yönelik motivasyonunu olumsuz etkiler. Bu durum, kişinin yeni şeylere girişimde bulunmaktan kaçınmasına ve potansiyel fırsatları değerlendirmemesine neden olur. Birey, kaybetme korkusuyla başa çıkarken içsel çatışmalar yaşayabilir. İstediği bir şeyi elde etme arzusuyla kaybetme korkusu arasında bir çatışma hissedebilir. Kaybetme korkusu, başarısızlık veya kayıp durumlarının kişisel değeri azaltacağı düşüncesiyle bireyin öz saygısını ve özgüvenini düşürebilir. Bireyin risk almak ve başkalarıyla yakın ilişkiler kurmak konusundaki çekincelerini artırabilir. Bu durum sosyal izolasyona ve yalnızlığa yol açar. Bireyin performansını olumsuz etkiler. Özellikle belirli bir başarı düzeyini sürdürme baskısı performans kaybına yol açabilir. Kaybetme korkusu, bireyin kendi yetenekleri ve kapasiteleri hakkında olumsuz düşüncelere yol açabilir. Bu durum yeterince iyi olamama veya başarısız olma duygularını tetikleyebilir. Kaybetme korkusu duygusal dengeyi etkileyebilir. Duygusal iniş çıkışlar, ani öfke patlamaları veya aşırı hassasiyet bu durumla ilişkilendirilebilir. İlişkilerdeki korkular, kaybetme korkusunun bir sonucu olarak ortaya çıkabilir. Birey, bağlılık sorunları yaşayabilir ve ilişkilerini sürdürme konusunda zorluklar yaşayabilir. Kaybetme korkusu, bireyin belirli durumlardan veya aktivitelerden kaçınma eğilimine neden olabilir. Bu durum, kişinin potansiyel riskleri göğüslemek yerine kaçmasına yol açabilir. Kaybetme korkusu hakkında bilmeniz gereken en önemli şey, kaybetme korkusuyla başa çıkmak, bilinçli bir çaba ve zaman gerektirir. Şimdi kaybetme korkusuyla başa çıkmak için etkili olabilecek on farklı yöntemi sizlerle paylaşacağım. bir. Korkularınızla yüzleşin. Korkularınızı tanıyın ve onlarla yüzleşin. Korkularınızın kökenini anlamak, onlarla daha etkili bir şekilde başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Belki geçmiş deneyimler, öğrenilmiş davranışlar veya başka faktörler korkularınızın nedenini oluşturuyor olabilir. Korkularınızla yüzleşmek için büyük adımlar atmak yerine küçük ve ulaşılabilir adımlarla başlamak daha etkili olabilir. Bu adımlar korkularınıza maruz kalmayı daha yönetilebilir hale getirebilir. Korkularınız hakkında açık ve dürüst bir şekilde konuşmak duygusal yükü hafifletebilir.
Bir arkadaşınızla, aile üyenizle veya bir uzmanla konuşarak hislerinizi ifade etmek önemlidir. Meditasyon ve farkındalık egzersizleri zihinsel sağlığınızı güçlendirebilir ve korkularınızla daha etkili bir şekilde başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Korkularınızla yüzleşirken kendinize gerçekçi sorular sorun. Korkularınızın ne kadar mantıklı olduğunu değerlendirin ve gerçekçi olmayan düşünceleri fark edip düzeltmeye çalışın. Duygularınızı ve düşüncelerinizi bir günlükte yazmak, korkularınızla başa çıkmanın bir yolu olabilir. Yazmak, duygusal ifade ve anlama sürecinizi destekler. iki. Bilinçli farkındalık kazanın. Bilinçli farkındalık mevcut anı tam olarak fark etme ve kabul etme pratiğidir. Hızlı yaşam temposunda sürekli geleceği veya geçmişi düşünerek anın tadını kaçırabiliriz. Bazen yavaşlamak ve etrafımızdaki anı değerlendirmek farkındalık için önemlidir. Bu süreci desteklemek için derin nefes alıştırmaları, vücut tarama ve meditatif yürüyüş gibi mindfulness teknikleri kullanabilirsiniz. Derin ve bilinçli nefes almak, anın şu anında kalmak için etkili bir yoldur. Nefes alışverişlerinize odaklanarak sakinleşebilirsiniz. Gün içinde kısa mini meditasyonlar veya farkındalık anları ekleyerek gün içinde daha fazla bilinçli olabilirsiniz. Sabır ve düzenli pratiği sürdürmek bu beceriyi zaman içinde güçlendirecektir. üç. Gerçekçi hedefler belirleyin. Hedeflerinizi gerçekçi ve ulaşılabilir kılmak, başarı elde etme konusundaki baskıyı azaltabilir ve kaybetme korkusunu hafifletebilir. Güçlü ve zayıf yönlerinizi gözden geçirin. Hedeflerinize küçük adımlarla başlayın. Başarılarınızı görmek sizi daha büyük hedeflere yönlendirebilir. dört. Risklere ve değişime açık olun. Kaybetme korkusu genellikle değişime ve belirsizliğe karşı bir dirençle ilişkilidir. Yeni deneyimlere ve risklere açık olmak, korkularınızı aşmanıza yardımcı olabilir. Riskleri üstlenmek, korkularınızla yüzleşmek ve sınırlarınızı zorlamak kişisel gücünüzü artırabilir. Bu süreç özgüveninizi artırabilir ve sizi daha dirençli hale getirebilir. Ancak risklerin ve yeni deneyimlerin her zaman olumlu sonuçlar doğuracağının garantisi yoktur. Bazı deneyimler başarısızlıkla sonuçlanabilir ve bu da öğrenme sürecinin bir parçası olabilir. Önemli olan bu deneyimlerden öğrenmek ve gelişmek için pozitif bir tutumla yaklaşmaktır. Korkularınızla yüzleşmek sizi daha güçlü ve kendine güvenen bir birey haline getirebilir.
Ancak herkes farklıdır. Bu nedenle herkes için geçerli olan deneyimler ve risk seviyeleri farklılık gösterebilir. Kendi sınırlarınızı anlamak ve rahat hissettiğiniz hızda ilerlemek önemlidir. beş. Bağlantıları ve ilişkileri güçlendirin. Sağlıklı sosyal bağlantılar ve güvenilir ilişkiler kurmak, kaybetme korkusuyla baş etmekte yardımcı olabilir. İlişkilerinizi güçlendirmek için zaman ayırın. Kaliteli zaman geçirmek, birbirinizle daha yakın bağlar kurmanıza yardımcı olur. Sizinle benzer kaygılara sahip insanlarla bağlantı kurun ve ilişkilerinizi güçlendirin. Duygusal destek, kaybetme korkusuyla başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. altı. Mükemmeliyetçilikten vazgeçin. Mükemmeliyetçilik, sürekli olarak yüksek standartlar koyma, hata yapmaktan kaçınma ve her şeyi mükemmel yapma çabasıyla karakterizedir. Ancak bu durum insanların sürekli bir başarı ve olumlu değerlendirme arayışında olmalarına ve bu beklentilere ulaşamamaktan dolayı kaygı ve korku yaşamalarına neden olur. Kendinize aşırı yüklenme ve her şeyi mükemmeliyetçi bir şekilde yapma zorunluluğundan vazgeçmek, kaybetme korkusuyla başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. yedi. Olayları bir bütün içinde değerlendirin. Olayları bütün içinde değerlendirmek, daha esnek bir düşünce tarzına olanak tanır. Her olayın tek bir yorumu veya anlamı olmayabilir. Bu nedenle bütünsel bir bakış açısı, çeşitli olasılıkları kabul etmeye daha açık olmanızı sağlar. Yaşanan olayları daha büyük bir bağlam içinde değerlendirmek, küçük hataları veya başarısızlıkları abartmaktan kaçınmanızı sağlar. sekiz. Duygusal zekanızı geliştirin. Kaybetme korkusu genellikle duygusal tepkilerle ilişkilidir. Bu nedenle duygularınızı tanımak, korkularınıza daha etkili bir şekilde yanıt vermenizi sağlar. Duygusal zeka, stres, kaygı ve korkular gibi duygusal durumları daha etkili bir şekilde yönetme becerisi sağlar. Kaybetme korkusuyla başa çıkarken sakin kalmak ve duygusal dengeyi korumak, duygusal zeka ile geliştirilir. Duygusal zeka, başkalarının duygularını anlama ve empati kurma yeteneğini geliştirir. Başkalarının perspektifinden olaylara bakmak, kaybetme korkusuyla daha etkili bir şekilde başa çıkmanıza yardımcı olur. dokuz. Destek almaktan çekinmeyin. Aile, arkadaşlar veya bir uzman gibi güvenilir kişilerden destek almak önemlidir. Duygularınızı paylaşmak ve başkalarının perspektifini dinlemek korkularınızı hafifletebilir.
Güvendiğiniz bir arkadaşınıza yaşadığınız kaygıyı anlatmanız bile daha iyi hissetmenizi sağlayacaktır. on. Profesyonel yardım alın. Eğer kaybetme korkusu yoğun bir şekilde hayatınızı etkiliyorsa, bir terapist veya danışmanla çalışmak faydalı olabilir. Profesyonel yardım, korkularınıza daha derinlemesine inmenize ve baş etme stratejileri geliştirmenize yardımcı olacaktır. Videoyu sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazmanız bizleri mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.